Yeniden birlikteyiz. Bu videomuzda bağlaçlarla bağlama çalışması yapacağız. Yani bağlaçları kullanarak bir etkinlik yapacağız. Haydi başlayalım. Sizden istediğim şey şu. Şimdi ben size 4 tane cümle verdim. Yan tarafta da 4 tane bağlaç verdim. Bu cümleleri uygun bağlaçları kullanarak birbirine bağlayınız. Bunun için yaklaşık 10 saniye bu ekran duracak. İsterseniz videoyu burada da durdurabilirsiniz. Haydi kontrol etmeye başlayalım. İlk cümlemiz, yarın okula gideceğiz, ders işlemeyeceğiz. Ne güzel bir cümle değil mi? <laughs> Şimdi bu iki cümleyi birbirine bağlayalım. Yarın okula gideceğiz ama ders işlemeyeceğiz. Eğer bu cümleyi bu şekilde kurduysanız doğru yaptınız demektir. İkinci cümleyle devam edelim. Kitabımı getirdim, defterimi evde unuttum. Bu iki cümleyi de birbirine bir bağlaçla bağlayacağız. Bakalım. Kitabımı getirdim fakat defterimi evde unuttum. Bu iki cümleyi birbirine fakat bağlacıyla bağlayabiliriz. Üçüncü cümlemiz. Dondurma yemedim, hasta oldum. Bu iki cümleyi nasıl bağlayabiliriz? Dondurma yemedim ancak hasta oldum. Ve son cümlemiz. Kediyi sevmek istedim, sevemedim. Bu iki cümleyi de lakin bağlacıyla bağladık. Şöyle oldu. Kediyi sevmek istedim, lakin sevemedim. Şimdi bu bağlaçları kullanırken dikkat ettiğiniz bir şey mutlaka olmuştur. Ama öğretmenim ben bunları böyle yapmadım, bence böyle de doğru olur dediğinizi duyar gibiyim. Haklısınız. Dikkat ettiyseniz bütün örneklerimizde iki cümle vardı ve bu cümlelerden biri olumlu, diğeri olumsuzdu. Olumlu ve olumsuz cümleler kendi aralarında yer değiştirebilirler. Bizim için önemli olan birinin olumlu, diğerinin olumsuz olması. Bu iki cümleyi ama, fakat, ancak, lakin bağlaçlarından herhangi birini kullanarak birbirine bağlayabilirsiniz. Tek cümle halinde yazabilirsiniz. Bu demek oluyor ki ama, fakat, ancak ve lakin bağlaçları Aynı anlama gelir. Örneklerimiz var yine. Pamuk havlıyor, olumlu bir cümle. Isırmıyor, olumsuz bir cümle. Bu iki cümleyi ama, fakat, ancak ya da lâkin bağlaçlarından herhangi birini kullanarak bağlayabilirsiniz. Hepsi doğru olur. Tam tersi, şekeri sevmem, bisküvi yerim. Biri olumsuz, diğeri olumlu iki cümle görüyoruz. Ve bu iki cümleyi de ama, fakat, ancak ya da lâkin bağlaçlarından birini kullanarak bağlayabilirsiniz. Bu videomuzda ama, fakat, ancak ve lâkin bağlaçlarının kullanımını öğrendik. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar sağlıkla kalın, hoşça kalın.